Sevgili dostlarım, yine efsane ötesi bir manzaradan sizlerden gelen bir soruyu cevaplayacağız. Yer, aslında Marmaris'e gidiyorduk. Akbükü, Türkbükü ve Akyaka mıydı?
Akyaka, evet.
Yani o arada bir yerde neresi olduğunu bilmiyoruz. Tamamen spontane. Bugün günlerden pazartesi, onu da hatırlatalım. Zaman milyoneri olmak, zamansal olarak özgür olmak bu kadar önemli ve kıymetli. Evet, yine sorular varmış. Buyurun.
Evet Evliya Hocam, 10 tane sorumuz var. İçlerinden bir tanesini seçin, size soralım.
Tamam, bu sefer de 2 numarayı seçtik.
2 numaralı soru, zamanımız yok.
Evet. Sevgili dostlar, zamanım yok itirazıyla, mazeretiyle birçok network marketing girişimcisi karşılaşıyor. Şimdi zamanım yok diyene şöyle bir soru sorun. Öncelikle nerede çalıştığını sorun. Diyelim ki bu kişi bir devlet memuru ya da özel sektörde çalışıyor diyelim. Mesela siz de karşınızdaki adaya sorabilirsiniz. Neresi olsun? Devlet su işlerinde memur. Okey. Eğer kurumun müdürü ya da ilgili yetkililer 8 saat çalışacağınız, bunun yanına artı 1 saat daha çalışırsanız maaşınız mevcut maaşınızdan 2 kat daha fazla olacak. Yani 8 saat çalışıyordunuz. Diyelim ki 50.000 TL maaş alıyorsunuz. 1 saat daha çalışıp 100.000 TL almak ister misiniz diye sorsanız evet mi derler yoksa zamanım yok diye ret mi derler?
Evet.
Evet derler, değil mi?
Evet.
Ha, aslında insanların zamanları yok değil. İnsanların zamanları var ama öncelikleri siz değilsiniz. Bu durumda çözüm ne? İnsanların öncelik sıralamasını değiştirmeniz lazım. Tamam? Peki öncelik sıralamasını nasıl değiştireceğiz? Bunun için takipte kalın. Görüşmek üzere.